Adım Murat Urgun. bin dokuz yüz doksan üç yılında itfaiyeye girdim. Tabii itfaiye erliği, ondan sonra çavuşluk, amir oldum sonra iki bin sekiz yılında. iki bin sekiz yılından iki bin yirmi yılına kadar gruplar amirliği yaptım üçüncü postada. Sonra baş amir oldum. Belli bir süre baş amirlik yaptım. Ondan sonra Çiğli grubuna geldim. Şu anda Çiğli grubunda grup sorumlusu olarak görev yapmaktayım. doksan üç yılında itfaiye personel alıyordu. İtfaiyeci olmaya karar verdim. Ve tabii doksan üç yılında itfaiyeye karar verdikten sonra tabii itfaiye içine geldik. Tabii itfaiye çok güzel bir meslek. İnsanlara, bütün canlılara hizmet ediyorsun. Hayat kurtarıyorsun. Biraz cesaret isteyen bir iş bu. Hani herkes itfaiyeci olamaz. Fedakarlık isteyen bir meslek. Yani bu itfaiyeci olmak çok özel bir şey vallahi. Yani bir daha dünyaya gelsem bir daha itfaiyeci olurum yani. Şimdi zaten biz, e, ilk aylarda yangına müdahale etmek için abilerimiz bırakmıyordu. Ha, bizim için bırakmıyordu. Öğreniyorduk bazı şeyleri. Tabii Çankaya grupta, merkez grupta çalışıyorduk. Zaten itfaiyecilik orada başladı. O zaman Şair Eşref'teydi itfaiye. Tabii yavaş yavaş abilerimiz hani ot yangınıdır, çöp yangını, böyle küçük küçük yangınlarla hani bizi alıştırmaya, yani ev yangını ya da fabrika iş yeri yangınlarına müdahale etmek ilk zamanlarda mümkün değildi. Böyle büyük yangınlara Bornova grubunda başladıktan sonra müdahale etmeye başladık. Tabii uzun bir süre geçti. otuz iki yıldır itfaiyeciyim ben. E, en çok olaylara Bornova grubunda müdahale ettik. Çok çalıştım Bornova grubunda. Ya İzmir İtfaiyesi'nde de en aktif gruplardan bir tanesi Bornova. Merkezde görev yaparken çok etkilendiğim bir olay vardı. Aksoy'daki bir yangında bir vatandaşın yani ısıdan dereceden vücudu artık erimişti. Onu battaniyeye sararken kaldırmak zorunda olduğumuz için battaniye içine o vatandaşın eti tırnaklarımın içine girdi. O zaman çok etkilenmiştim. Tabii yıllar geçti. doksan beş yılından bahsediyorum ben. Merkezden gelmiştik.
Bir de o vatandaş çok feci şekilde yanmıştı. Ölüp ölmeyeceğini sabaha kadar uyuyamadan hep çavuş abilerimize, amirimize soruyordum yaşıyor mu, yaşamıyor mu diye. Sabah görevden çıkmadan önce vefat etmişti. O konuyu, o olayı uzun süre unutamadım. Tabii şimdi olay yerine gittiğinizde yangın söndürmekten öte içeride canlı var mı yok mu diye her zaman sorarız. Tabii birkaç tane yani böyle hayat kurtardığım çok olay oldu da tabii böyle riski alıp içeri girdiğimizde o zaman eskiden hava teneffüs cihazı falan yoktu. Bornova'da hiç unutmam elli iki sokakta bir çocuk çıkarmıştık sekiz yaşında. Tabii çocuğu çıkardık, hastaneye falan gitti ve ailesinin sevinci bizi de etkiliyor. Bir hayat kurtarıyorsun. Onun heyecanı var, onun gururu var. Tabii hayat kurtarmak güzel bir şey. Zaten çoğu abilerimizden de görüyordu. Onlar da anılarını anlatıyordu. Tabii insan çok etkileniyor. Hani tabii insana tekrar bir hayat vermek insanı gururlandırıyor. Ölüm kötü bir şey sonuçta yani. Yani her canlı için ölüm kötü bir şey ama insanın kaybı daha kötü. Tabii gidiyorsun, ev yanmış, içinde vatandaş yanmış. Çaresiz kalıyorsun. Tabii ki o cesedi çıkarırken insan bir etkileniyor, yakınlarının yakarışı. E seni de etkiliyor insan olarak. Biz de robot değiliz sonuçta. Yani dediğim gibi her yangında da canlı çıkaracak diye bir şey yok. Yani ya geç haber verilmiş ya da gecenin belirli bir saatinde insanlar çok geç farkına varmış. Gidiyorsun, bakıyorsun içeride ya yaşlıdır ya dumandan etkilenmiştir. O cesedi çıkarınca tabii görev bitip eve gidiyorsun, aklından gitmiyor. Ya sonuçta bir ölü vatandaşı çıkarmışsın orada. İnsanın psikolojisi bozuluyor vallahi yani. Ona alışmak zaman istiyor. E tabi artık biz alışa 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 uzun süre otuz iki yılda dile kolay. Artık şimdi bize normal geliyor. Bana çok normal geliyor yani artık.
Şimdi itfaiyeciler biliyorsun yirmi dört kırk sekiz çalışıyor. yirmi dört saat hep beraber olduğumuz için e, ailemizi bu kadar görmüyoruz. Birbirimize sıcak, abi kardeş. Öyle olmak zorundasın zaten. Bir hayatı paylaşıyorum burada. Birbirine güvenmek zorundasın. Ya aile bağlarından daha güçlü bir bağ var burada. Yani personel anlamında söylüyorum. Ya biz bir abi, bir baba gibi, onlar da bir kardeş gibi davranıyor. Ya çok güçlü bir bağımız var. O da zaten başarıyı getiriyor. E zaten itfaiyecilik de bir ekip işi. Ekipte güzel bir kaynaşma, samimiyet olursa arkasına zaten başarı geliyor. Buradaki samimiyet dışarıdaki özel hayata da yansıyor. Burada kurmuş olduğun arkadaşlık, kardeşlik dışarıda da devam ediyor. Yani bir top, yani futbol oynama, ne bileyim bir denize gitme, gezme, bir kahvaltıya ya da bir mangal yapmaya falan. Yani genellikle buradaki arkadaşlarla gidiyoruz. Dışarıda çok arkadaşımız var ama bu kadar samimi değiliz tabii. Gençken biz girdik işe. Biliyorsunuz gençlik farklı. Yaş ilerledikçe insanlar diyor ya kırk yaşından sonra büyüyorsun. Daha olgunlaşıyorsun. Ya biraz daha objektif bakıyorsun. Gençlikte baktığın gibi olmuyor. Hani insanlara yaklaşımın, diyalogların falan bu iş içinde, bu süre içinde insanları olgunlaştırıyor. Tabii biz de olgunlaştık. Biz ilk girdiğimizde bir çizme, bir miğfer, bir de bir muşamba vardı personelin kullandığı. Ee, yangında da öyle araçlarımız eskiydi. Arama kurtarma mesela kurtarma araçları biz eskiden balyozla, manivela, kazmayla kurtarma yapıyorduk, levyeyle falan. Ama tip süre geçtikçe tabii doksan dokuzda biraz daha modernleşmeye başladık. Aks araçlar falan geldi o zaman. O zamanın en iyi araçlarını aldık. Hem kurtarma aracı, yangın araçları, tonajlı araçlar, merdivenli araçlar bakımından.
Bu yeni ekipmanlarla ilgili tabii insan kurtarma olayına mesela intiharlar oluyordu. Eskiden çarşaf asıyordu. Mesela çarşaflar vardı. Herkes bir ucundan tutuyordu. İnsanın atlamasını bekliyorsun. Şimdi gidiyoruz, yataklarımız var, şişme yataklarımız. Yani normal katlarda bir insan düşerse onun üstüne hayatı kurtulur. E, trafik kazalarında kullanmış olduğumuz ekipmanlar da öyle. E, depremde ona keza. Ha, depremlerde eskiden insanlar bir kazmayla, kürekle çalışıyordu. E, şimdiki depremlerde yani kullanmış olduğumuz ekipmanlar daha ileri, daha çabuk çalışıyoruz. Zorlukları var mı? Vallahi biz hiç zorluk yaşamadık yani. Teknolojinin neyinde zorluk olacak ki? Her zaman kolaylık olur. Biz e, bir defa bir işçiler, inşaat işçileri toprağın dibinde kalmıştı. Tabii insanlar çaresiz ya, bir şey yapamıyor. Bizi gördüklerinde işte geldiler, onlara bırakın, işte işin uzmanı bunlar, etrafı açtılar. Ha, biz de gururlanıyoruz, hani bize bir güven var ya. E tabii ki başarılı da oluyorsun. Tabii ki yani çok kısa zamanda müdahale ediyorsun. Ya bu konuda uzman arkadaşlarımız var arama kurtarmayla ilgili. Onların tecrübeleriyle tabii o adamları çıkardık. Hastaneye falan gidince insanlar hepsi bize yani teşekkürleri bir göreceksin, sevinci. Tabii hasta oradaki mağdur olan insanların yakınları tarafından biraz daha da insanları bize şey yapıyor. Ha, tabii böyle vatandaş şimdi bizi kurtarıcı olarak görüyor itfaiyecileri. Hani şimdi artık zaman değişti. Biliyorsun Bolu yangınında itfaiyeci canla başla çalıştı. E, orman yangınlarında yine öyle. Ya insanların bize şu anda güveni var. Hani eskiden biraz daha farklı davranıyorlar. Hem itfaiyeci mi yani? Ya şimdi zaten bizim itfaiyecilik halk arasında iyi bir şey. Hani güzel bir meslek gibi. Ya bakış açısı da güzel ama maalesef biz daha bir meslek grubu olamadık. Ya şimdi biz vardiya sistemi çalışıyoruz. yirmi dört saat yoksun. Tabii onun çocuklar üstünde etkisi oluyordu. Tabii küçükken bu. E ben zaten e, çocuklarımı yani her zaman itfaiye istasyonuna götürüyorum. Büyük oğlum zaten itfaiye aşığı zaten beni. Çok olmak istiyordu. Tabii ailem de vardiyalı çalışıyorsun. Tabii ki destek veriyor. E moral mesela eve gidiyorsun yirmi dört saat. Belki ceset çıkarmışsın. Yani yangında yorulmuşsun. Yorgunsun. Onlar o yorgunluğumuzun farkında oldukları için hani eşim de çocuklarım da Hep destek, baba işte dinlensin. İşte ne bileyim, ya istirahat edecek, dinlenecek, o üstümdeki stresi, stresi atacak ortamı sağlıyorlardı. O da beni motive ediyor. Zaten de destekliyorlar. E bir de hep riskli iş olduğu için hani moralimiz bozulmasın. E eve yansıtmamaya çalışıyorsun buradaki şeyi. O da evde de sıcak bir ortam oluyor. İtfaiyeciyi çok seviyor ya büyük oğlum. Hep onunla paylaşırdım. Küçük oğlum da dinlerdi. Tabii bunları anlatıyordum, oğlum böyle işte bu şekilde. O da itfaiyeci olma ortaokuldan sonra biraz daha da itfaiyeciliğe heves kaptı. E tabii paylaşıyorsun çocuğunla. Hem biraz da stres atıyorsun. Yani anlatırken biraz da üstünden yük kalkıyor ya. Onu hep içinde saklayacağına paylaştığın için biraz daha hafifliyorsun. İlk girdiğimiz zamanlar çok yani karma karışık bir duygu içinde oluyorsun ama e, zaman geçtikçe alışıyorsun. Yani işte evin stresini buraya yansıtmamaya çalışıyorsun. İşin stresini dışarı yansıtmamaya. O hem olgunlaşmış olduğumuzun kanıtı. E bir de zaman çok geçti yani. Şimdi gençlikle şimdi birbirine karşılaştırmak şey değil. Tabii gençken burada stres yaşıyorsun, dışarıya yansıtıyorsun tabii ki. Ama şimdi uzun süre geçtiği için artık normal geliyor her şey bize. Bizim oturduğumuz mahallede, ben kırk senedir o mahallede oturuyorum Nergiz'de. Herkes benim itfaiyeci olduğumu biliyor. Ya bir gün evdeyken bile karşı komşuda yangın çıkmıştı apartmanda. İnsanlar itfaiye çağıracağına bana koştular. Zaten ben de gitmiştim. Bir anne oğul yatıyordu içeride. Yani binadakilerin yardımıyla hem insanları çıkardım. Yani o çevrede oturduğum için. Hem de yangını da söndürmüştüm. Yüzüm yanmıştı.
Tabii insanlar hep bir itfaiyeci olduğun için bir şey itfaiyeyle alakalı bir şey olsa bana sorarlar. Yani işte eve yangın tüpü alalım mı, faydalı olur mu? Ya da bir dükkan varsa burada bir bakar mısın? Bak burada bir risk taşıyan bir şey var mı? Lokanta olsun, iş yerleri olsun. Tabii çevrede de hem saygı görüyorsun hem de bir şeye yardımcı olabildiğin için sen de seviniyorsun yani. İtfaiyecilik yaşam şartları içinde, toplum içinde önemli bir yer kapsıyor. Hani bir polis gibi, bir asker gibi. Tabii şimdi bu bizim e, mesleğin riskleri de var, sorumlulukları da var ama tabii bunun daha ileride bir saygınlık şeyinde yani bir kanunla, bir yasayla itfaiyecilerin daha bir üst seviyeye çıkarılması konusunda çalışma yapılması gerekiyor. Yoksa hani vatandaş bizi zaten seviyor. E biz de işimizi yapıyoruz zaten. Ama yasal anlamda itfaiyeciliğin ya bir tarifi yok. Meslek tanımı yok. Yani biz bir bahçıvan arkadaşın, yani bir mezar kazan arkadaşa onlara aşağılayarak söylemiyorum ama aynı kategorideyiz onlarla. Yani devletin yapmış olduğu yasalarla konuşuyorum ben. Tabii şimdi bir yabancı ülkede, Avrupa'da biz araç almaya falan gittik. İtfaiyecinin ne kadar özel olduğunu orada hissediyorsun zaten. Havaalanında bile, yani pasaport sırasında bile itfaiyeci olduğumuzu gören pasaport işlemi yapan memurlar bile bize saygı gösterir. Yabancı ülkede, Avusturya'da. Bizim burada öyle bir resmi daireler içerisinde bir saygınlığımız yok. Onun yasalarla üst düzeye getirilmesi konusunda bir çalışma yapılması gerekiyor. Bizden sonraki kardeşlerimiz inşallah faydalanır yani.